Merhaba arkadaşlar, bu videoda size iPhone'da herhangi bir uygulamanın en güncel sürümünü nasıl elde edebileceğinizi göstereceğim. Biliyorsunuz bazen mesela Twitter'da, Instagram'da veya YouTube'da yepyeni bir özellik geliyor ve bu yepyeni özelliği e, erişebilmek için o uygulamayı güncellemek gerekiyor. Lütfen bunun iOS uygulaması, e, iOS'un tamamını güncellemekten veya e, iOS sürümünü güncellemekten farklı olduğunu e, not edin. Burada sadece belirli bir uygulamayı nasıl güncelleyebileceğinizi anlatacağım. Bunun için App Store'a gitmeniz gerekiyor. App Store'u açtığınız zaman arkadaşlar sağ üst tarafta bir kişi simgesi var. Kişi simgesine tıklıyoruz arkadaşlar. Kişi simgesine tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir ekran geliyor. Hemen ekranı yukarı doğru sürükleyelim ve uygulamalarımızı görelim. Burada sizin mevcut uygulamalarınız gösteriliyor arkadaşlar. Ee, mesela bakalım Twitter'da bir güncelleme varsa Twitter'daki güncellemeyi arkadaşlar yükleyelim. Evet, Twitter'da bir güncelleme var. Hemen güncelle diyelim arkadaşlar. Güncelleme tabii ki belli bir süre alabiliyor arkadaşlar. Burada evet, gördüğünüz üzere güncelleme başladı. Bu şekilde herhangi bir uygulamanın en güncel sürümüne arkadaşlar ulaşabiliyorsunuz. Hepinize iyi geceler. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.